Bugün sizlerle Plaslat işte Fight Games oynayacağız. Arkadaşlar kanala like ve abone olmayı unutmayın. Bu arada bir tane video gelmediyse bu ikinci video ama haberiniz olsun. Arda arda iki tane çektim. Oh. Arkadaşlar pro geldi, pro geldi, pro geldi. Pro geri döndü. Aman öldü. Yanlış yapayım. Abi abi çağırıyor beni de. İkisini de seslendiriyorum. Of. Siz bittiniz. Siz bittiniz. Siz bittiniz. Korkaklar. Öldürdünüz. Korkaklar. Neden böyle duruş verdim ya? Allah. Allah. Hayır sakın. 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 Ah, sakın atayım deme. Sakın. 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 Daha kafama zip zip diye hayalet avcısı gibi vurdu. Sakın. Sakın. Bosmuş kosmuş. Şubunuz kosmuş. Of bos kos. Şabının nost. Of yendik. Bunlar bebe ya. Bebe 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 bebe. Sen böyle ses çıkartıyorsun. Hayır. Hayır. Dın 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 kazandık. Dın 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 dın. Siz bittiniz abi. Abi nereden çıktı? Ya hak. Of. Ya karate gücü. Vay ya. Rol host. Üstümdeki, üstümdeki. Haydi bismillah Allah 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 Allah. Allah ne verdiyse. Adamız biz, tek gideriz ama vururlar. <laughs> Adamsınız, tek gelin. Bizi ayıramıyoruz, biz kardeşiz. Ama bak tek geldik biz. Siz korkak gibi tek gelmediniz. Al. Korkak. Korkak. Aha, elim kırıldı. Sakın uzaklaş. Ya rol. Üstümdeki hosta.
Aynı pozu verdiler. <laughs> Kardeş kardeş işte orada. Uzun. Büyük orada dans yapıyor. Aa, bu bitti. Bu bitti. Bu bitti. Çünkü ben pro hareketimi yaparsam. Ay, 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 ay. Nasıl bir vuruş ya? Ya hak bismillah. Of of. Güzel vurdum ya. Havalı efekt. Kaç dakika? 3 dakika. Tamam. Ya hak ya. Of. Arkadaşlar ne güzel vuruyoruz. Gel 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 bir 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 gel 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 gel. Karate vuruşu diyeceğim de kafa vuruşu. Gel gel korkak gel bilemem onu. Of çok pro vuruş ya. <laughs> Arkadaşlar ben hayatımda böyle video çektiğimde ben kazanıyorum ya. Ben bunu bir kere çektim galiba. Çektiğimden dolayı hep kazanıyorum. Video çekince aa bak bu sopayı benim elime vermeyin. Şeytan doldurur, yapma. Aa benimkini doldurdu. Ya siyah kara, siyah beyaz Beşiktaş. <laughs> Arkadaşlar tek nasıl duruyorum ya? Of. Adamsınız tek gelin. Of, benim kardeşim de yardım ediyor biraz. Kardeşim değil. İşte bir şey. Of. Of. Arkadaşlar bu iki kişilik de oynanıyor. Biliyorsunuz. Adamlar pekmezimizi akıttı. Ohe ohe. Ya bu pateni geri neden gitmedi sanki? Ya o da onlardan mı ya? Onların koruması oldu. Ya bu ne ya? Bu pateni gücü. Pekmezini atıttı ya. Amerika falan işletmez. Azerbaycan Türkiye. Ay Türkiye nereden çıktı? Türkiye. Azerbaycan Türkiye. Başka büyük yoktur ülke olarak. En büyük Allah bizim Allah. En büyük Allah bizim Allah. En büyük asker bizim asker. Ne alakası var arkadaşlar?
Oley. Hayır, hile 3 yıldız. <laughs> Hayır. Ah, bu en sevmediğim. Ya ben zaten bu kadar para var oyunda. Ha, oyunda zenginim ama yani oyunda yeni bir şeyler gelsin ya. Ben bu oyunun prosuyum galiba. Bu oyun kaç kişi oynuyor bilmiyorum. Ama internetsiz galiba bu oyun. Bilmiyorum işte. Ay bak. Ya sen ne kadar korkaksın. Of. Ya sen ne kadar korkaksın ya. <laughs> Ya hak of. Uzadı ya kafasının pekmezi aktı. Ama yağlı pekmez. Bir gosil. İki turuncu. Yeşil en sevdiğim renk. Sizin en sevdiğiniz rengi aşağı yazın arkadaşlar. Ben normalde yeşille karate kıyafetçi, ay karate gibi olsun diye beyaz yaptım. Ya bu ne ya, bacak bacak üstüne atmış sanki. Of. Ay baleci, bale kız mısın ya? Ona hiç alakası yok. Of. Kafayı iyi vurdu ya. Şurası şişmiş. Aa, kafası şişme bot gibi. Aha, benim bendeki karakterin rahatlığına bak. Şu anda karakter uçup gidiyor. Gidiyor. Ya bu ne ya? You win, you win. Ay, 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 ay. Boss mu, kos mu, kostok mu? Boss mu, şos mu? Hadi. Ya ben de bunu istiyorum ya. <laughs> Benim bu özellik nasıl açılır bana söyleyin. Ya aynı pozu verdik ya. Hadi biz fitar çıkın. Of çok güzel çektiniz. Of. Oo uçarken çek çek. Kameraman, kameraman. Ya ikimiz de aynı pozu veriyoruz. Ya bu ne ya? Of. Ben olsaydım şimdi ağızlarını yüzlerini kırmıştım. Oyunda ben olsam şimdi ağızlarını yüzlerini kırmıştım. Ya ben de orada bir karate vuruşu, karate, marate, şorete, marate. Mitboxmuş, kitboxmuş, kitboxmuş, htbc, hc. İşte bayıl, bayıl, bayıl. Çek, çek, karamena ya. Ben iyice saçmaladım. Karamarame. Aha, karama. Ben bu kelimeyi ezberleyeyim, bence unutuyorum. Kameraman. Çek çek. Oradan beni çekiyorlar. Şuradaki evden ya. Siz görmüyorsunuz. Ay ay ay. 9 dakika.
Aha pro geldi. Bu işte ben proyum işte arkadaşlar. Hayır. Ya şimdi bu olmasa ben onun kafasını pekmezine akıtmıştım. Al sana kafa pekmezi. Ya bu ya neden vurmuyor? Ben olsam şimdi o sopayla kafasını kırmıştım. Siz arkadaşlar sakın dövmeyin. Sana aha. Of. Korkak. Al sana korkak tavuk. <laughs> Ay. Gerçekçi. Ses çok gerçekçi. Kulaklıkla dinleyin. Çok gerçekçi olduğunu anlarsınız. Kafayı indirdim ya. Bir de tavşan gibi zıplıyor. Yapma abi. Sen gidiyor. Al. Of, elini kırdım. Al kafa. Al. Kafa. Arkadaşlar ben bunu bir kere yaptım bu oyunda. O adamın kaskı varken ben ona kafalık attım. Yani çok saçma. O da bana bir kere attı. Kıracağım kafayı bunun ya. <laughs> Bak bizimki ismini de koyayım arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Ben diyorum ki mandalina. Çok sağlıklı. Bu zamanda arkadaşlar yiyince C vitamini. Üç tane konuşun olur. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Videoya like ile abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.